İmam Berbehari'nin meselesine gelecek olursak kardeşler şunu söyleyebiliriz. İmam Berbehari'nin asıl ismi Ebu Muhammed Hasan bin Ali bin Halef el-Berbahari'dir kardeşler. Neden Berbehari diyorlar? Berbahari'ye nispet ediyorlar. Bununla alakalı farklı görüşler vardır. Ama tercih edilen görüşe göre Hindistan'dan getirilen bir ilaç vardır ki oraya nispet ediliyor. Veya bir baharat vardır, oraya nispet ediliyor. Ona nispetle dedelerinin oraya yaptığı ticaretten kaynaklı ona İmam Berbehari demişler. Allahu alem. Allah en doğrusunu bilir. Yani bir nevi baharatçı gibi demişler. Baharatçı gibi. Dedesi baharatçılık yaptığı için ona da bu baptan baharatçı demişler. Tabi bu şahıs örnek bir şahıs. Hanbeli alimlerinin büyüklerinden, büyük şeyhlerden. Kendisi alim, yani müçtehit bir alim. Zahid, gerçekten zahid, dünyadan elini çeken bir zahid. Neden? Babasından kalan mirası bir şüpheden dolayı kabul etmeyen bir zahid. Dünyaya önem vermeyen bir zahid kendisi. Fakih İmam Ahmed'in fıkhını çok beğeniyor, tasvip ediyor ve onu yaşatmak için mücadele ediyor. Yani kendisi İmam Ahmed'in koyu bir takipçisi. Hatta bir gün kendisi İmam Eş'ari Mutezile'yi bırakıp Eş'ariliğe geçince, farklı fikirlere geçince gelip kendisine birkaç şey söylüyor. O da diyor ki vallahi ben senin dediğinden hiçbir şey anlamadım. Benim bildiğim tek bir şey var. Ben İmam Ahmed'in söylediğini söylerim. Başka bir şey söylemem. Diyerek kelamdan kaçındığını apaçık bir şekilde İmam Eş'ari'ye söylüyor. Dolayısıyla kendisi bu baptan da nedir? Kendisi bu baptan fakihtir ve kendisinden önceki fakihi takip ediyor. Abiddir. Çokça ibadet eden bir şahıstır. Bu konuda e, menkibeleri de vardır. Ama öbür alimler gibi hayatıyla alakalı anlatabileceğimiz çok mesele yoktur. Ama kısaca onunla alakalı rivayetleri nakletmek istiyorum. Tabi iki yüz elli ikide doğuyor veya iki yüz elli üçte doğuyor. üç yüz yirmi dokuzda vefat ediyor. Takriben yetmiş altı veya yetmiş yedi yaşında vefat ettiği söyleniyor. Bir görüşe göre ise kendisi daha uzun, yani doksan altı sene yaşadığı da söyleniyor. Ama tercih edilen görüşe göre İmam Berbehari yetmiş altı yetmiş yedi sene yaşadığı söyleniyor. Ve bununla beraber onun bazı hocaları vardır ki hocalarını bilirsek nasıl bir ilim aldığını daha iyi anlarız. Çünkü kendisi İmam Ahmed'i direkt görmüyor. Kendisi özellikle İmam Ahmed'in talebesi var. Mervezi, Ebu Bekir el-Mervezi veya Merruzi diye bir bildiğimiz bir öğrencisi var.
İşte o öğrenciden bizzat ilim alıyor. Dolayısıyla o öğrencisi ki ondan çok razı. Çünkü İmam Ahmed yaşarken El-Mervezi'den çok razı. Sırdaşı, yoldaşı ki İmam Ahmed ki herkesle öyle yoldaş olmaz. Herkesle sırdaş olmaz. Bidatçılardan sakınır ve bununla beraber hata yapan arkadaşlarına tavır alır. Yahya bin Ma'in'i biliyoruz. Sırf Halkul Kur'an meselesinde sabretmediği için yıllarca onunla konuşmuyor. Ondan dolayı Ebu Bekir el-Mervezi onun yanında ölene kadar duruyor ve o yaşarken İmam Ahmet ondan razı. Ondan razı. Hatta rivayetlere göre öldüğü zaman gözlerini kapatan odur. Onu yıkayan da odur. E şimdi onun mezhebini en iyi de İmam Berbahari'ye taşıyan odur diyebiliriz. Onun için Ebu Bekir el-Mervezi İmam Berbahari'nin en iyi hocalarından bir tanesidir. İkinci bir hocası da vardır ki o da selefin büyüklerinden, menkibe kitaplarında çokça ismi geçen bir şahıstır ki Sehl bin Abdullah İbni Yunus et-Tusteri'dir. Yani Sehl bin Et-Tusteri diye de bilinir, yani kendisi Et-Tusteri diyorlar ona. Sehl bin Abdullah da diyorlar. Özellikle Sofiler onunla alakalı çok menkibe naklederler. Çünkü kendisi gerçekten çok zahid bir şahıs. İmam Berbehari bundan da çok şey öğrenmiş. Zaten zahitliğini Et-Tusteri'den öğrendiği rivayet edilir. Ondan dolayı bu da onun en koyu hocalarından bir tanesidir. Bize gelen kitaplarda iki tane hocası nakledilir. Bir tanesi Ebu Bekir el-Mervezi'dir. İkincisi Sehl bin Abdullah et-Tusteri'dir. Evet. Başka bir nokta ise talebeleridir ki talebelerini de tanırsak onun nasıl bir hoca olduğunu, nasıl bir imam olduğunu iyi anlarız. Mesela bir tane talebesi vardır ki her biriniz çok iyi tanıyorsunuz belki onu. İbni Batta el-Ukberi. Bugün kitapları Türkçe'ye çevrilmiş büyük imam, büyük bir şahıs. Bu şahıs İmam Berbahari'ye öğrencilik yapmış ve onun fikrini en iyi savunanlardan bir tanesi. En iyi savunanlardan bir tanesi. Bunu nereden anlıyoruz kardeşler? Bunu şuradan anlıyoruz. Bir gün gelip bununla dalga geçiyorlar. Kiminle? Yani Berbahari ve taraftarlarıyla dalga geçiyorlar. Çünkü bir dışlama olayı var. Hani bugün nasıl bizi dışlıyorlar? Bunlar Vahabi diyorlar. O zamanda da bunları dışlıyorlar. Aynı şekilde İbn Batta el-Ukberi kendisi bakıyor ki karşı taraf onunla dalga geçiyor. Şu sözleri naklediyor. Diyor ki bakın Hanbeliler üç kısımdır. Bir kısım vardır ki bunlar mutasavvıftır. Yani oruç tutar, namaz kılar. Bir kısım vardır ki sadece hadis nakleder. Bir kısım da var ki sizin gibi ahmakları tokatı yapıştırır. Ne demek istiyor? Yani biz üçüncüsüyüz. Biz mücadele ederiz. Biz emri bil maruf yaparız. Biz öyle boynumuzu bükmeyiz. Biz sizinle mücadele ederiz. Zaten hayatını anlattığım zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Diyeceksiniz ki İbn Batta el-Ukberi gerçekten kendisini koyu koyu takip eden bir şahıstır diyebiliriz. Evet. Ve İbn Batta el-Ukberi'nin biliyorsunuz El-İbanetü Suğra El-İbanetul Kubra diye kitapları vardır. O kitaplarda da Allah Azze ve Celle izin verirse ileriki zamanlarda ders yapmayı düşünüyoruz. İkinci bir talebesi vardır ki İmam Ebu'l Hüseyin İbni Sem'un vardır ki o da büyüktür. Yine Kamil İbni Halef vardır. O da bu kitabı bize nakledendir. Üçüncüsü ise Muhammed İbni Muhammed İbni Osman. Tabi başka talebeleri de vardır, çoktur ama bize gelen meseleler bu şekildedir. Evet. Bununla alakalı alimler onu çok övmüşler. Onun birçok yönünü bize anlatmışlar. Bunlardan bir tanesi nedir kardeşler? Bunlardan bir tanesi şudur ki tabakatta zikredilir. Derler ki o öyle biridir ki kendisi hakkı söyleyen, sünnete çağıran, meclislerinin hadis ve fıkıh halkalarının olduğuna dair bilgiler tafsilatlı bir şekilde bulunan bir imamdır derler. Yine Ebu Abdullah el-Fakih dedi ki diyor, eğer Bağdatlı görür isen Ebu'l Hasan İbni Beşar ile Ebu Muhammed el-Berbahari'yi seviyorsa iyi bil ki o sünnet ehlidir. Çok önemli. Hani biz bugün bazı kimseler için konuşurken diyoruz ya, bu adama ne diyorsun diyoruz. Diyor ki o sünnet ehlidir, tevhid ehlidir. Ha diyoruz, tamam bu adam Müslüman diyoruz. O zamanda da soruyorlar, bu adam için ne diyorsun? Sünnet ehlidir. Bu adamı seviyor musun? Seviyorum. Tamam o zaman bu adam sünnet ehli diye ayrımlar yapmışlar. Hani bazıları bize harici diyorlar ya, siz böyle yaparak haricilik yapıyorsunuz. Onlara göre selef de hariciydi. Niye? Çünkü selef sünnet ehli, bidat ehli ayrımını böyle yapıyorlardı. Soruyorlardı yani. Sen bu adamı seviyor musun? Seviyorum. Tamam bu sünnet ehlidir o zaman. Çünkü bu adamı ancak sünnet ehli sever. Bu adamdan da ancak bidat ehli buğz eder diyorlar. Ondan dolayı öyle bir istidlal yapıyorlar kendilerine göre diyebiliriz. Yine İbn Battah diyor ki bir gün onu hacca alındığı zaman şöyle derken işittim. Ey kavim, eğer ihtiyacı olan varsa bin dinar tedarik edebilirim. Bir bin dinar daha, bunu beş kere söylediğini işittim. Yine o insanlar için para istese o parayı ne yapardı? Tahsil ederdi. Ebu Yala şunu söylüyor yine. Diyor ki kendisi Taifetül Mensura'yı kastederek şunu söylüyor. Vaktindeki şeyhidir diyor. Taifetül Mensura'dan bahsederken o vaktin şeyhidir diyor. Bidat ehlini inkar edenlerdendir o. El ve dil ile beyan etmiştir. Arkadaşlarının yanında önderdir. Arif imamlardan bir tanesidir. Mutkin, usul hafızlarındandır. Müminlerin eminidir diyor. Onun bu özelliklerini zikrediyor ki ki bu özellikler her alimde bulunmayan özelliktedir. İmam Zehebi de onun için şunu söylüyor. Örnek bir fakihtir. Irak'ta Hanbelilerin şeyhidir. Söz ve hal ve helallik olarak imamlarıdır. Büyük bir şeref ve tam bir hürmeti vardır diyor. İbnül Cevzi diyor ki ilmi ve zühdü cem etti. Bidat ehline karşı şeditti diyor. İbn Kesir yine buna benzer bir şey söylüyor. Diyor ki Hanbeli mezhebine mensup alim, zahid, fakih, vaiz bir kimseydi. Meruzzi ile Sehl et-Tusteri'nin arkadaşıydı. Hoşlanmadığı bir sebepten ötürü babasının yetmiş bin dinar tutarındaki mirasını kabul etmemişti. Bidatçilere ve masiyet ehli kimselere karşı amansız bir düşmandı. Kadri yüce bir kimseydi. Havas ve avam tabakası ona saygı gösterirdi. Özellikle İbn Kesir'in bu söylemini biraz sonra anlattığım meselelerden daha iyi anlayacaksınız. İnsanlarla birebir mücadele ediyor, tartışıyor. Sırf bu mesele yüzünden hapsediliyor. Şimdi meseleye gelecek olursak başka bir meseleye, bidat ehline karşı tutumu da çok meşhurdu. Özellikle o zamanlarda kim yaşıyordu? Cehmiler vardı, Mutezile vardı, Eş'ariler vardı, Sofiler vardı, Şiiler vardı ve Rafiziler vardı. Tabi bununla beraber mürciyeler vardı. Bu mürciyeler de biliyorsunuz kısım kısım altı tane yedi tane fırka vardı ve İmam Berbehari bunlarla mücadele etti. Ebu Ya'la şunu naklediyor. Diyor ki onun Allah'ın dini hususunda çokça mücadelesi ve başkaldırısı vardı. Düşmanları sultanı ona karşı kışkırtmaya çalıştılar. Şimdi kendisi ne yaptı? Kendisi çok bilinen, çok sevilen bir şahıstı. Dolayısıyla hemen gidiyorlar o dönemin halifesi, Halife El-Kahir Billah diye bilinen bir halife var. O dönemde onun zamanında yaşayan. Onu kışkırtıyorlar. Diyorlar ki bu adam sağda solda bazı söylemlerde bulunuyor. Şiilere karışıyor, Sofilere karışıyor, Cehmilere karışıyor, Mutezile'ye karışıyor. Onu kışkırtıyor onun veziri İbni Mukle. Kendisi de bu söyleme kulak asarak tamam diyor, hepsini tutuklayın diyor. Hepsini tutuklamak için o dönemin halifesi askerlere emredince kendisi kaçıyor ve arkadaşları tutuklanıyor. Çok geçmeden o halifeyi kışkırtan İbni Mukle hapsediliyor ve görevinden atılıp sürgün ediliyor, evi yakılıyor. Yani dönemin halifesi ona böyle bir şey yapıyor. Yine aynı şekilde Halife El-Kahir Billah, tabi bunu alimler söylüyor, İmam Berbahari'ye yaptığının karşılığını kat kat görüyor. Kendisi halifelikten indiriliyor ve bazı rivayetlere gözlerine mil çekiliyor. Yani gözleri çıkarılıyor. Öyle kötü bir sonla karşı karşıya geliyor. Sonra bir dönem geliyor ki halife Razi geliyor. O İmam Berbahari'nin eski kıymetini ona geri veriyor. Gel diyor. Gel istediğini yap diyor. Tabi gel zaman git zaman o bakıyorlar ki Hanbeliler orada çok yaygın ve insanlara farklı farklı şekillerde müdahale ediyor. Müdahaleden kastım yani bidatçı gördüğü zaman müdahale ediyor. Haram işleyen gördüğü zaman müdahale ediyor. Yani emri bil maruf yapıyor aslında. Ama bu insanların kalbi kirlilikten yana olduğu için bu insanlar buna bile tahammül edemiyor. Sonra tekrar halifeyi kışkırtıyorlar, Razi'yi kışkırtıyorlar. Tekrar İmam Berbehari için tutuklama emri veriliyor. O tekrar kaçıyor.
Ve gel zaman git zaman bu mesele iki üç defa böyle devam ediyor. En son bir yere saklanıyor ve Tüzüm diye bir devlet görevlisi var, onu seven. Onun kız kardeşinin evinde, İbn Kesir naklediyor bunu, bir hastalıktan dolayı vefat ediyor. Tabi ömrü nasıl geçiyor kardeşler? Ömrü hep işte yakalanmak korkusuyla geçiyor. Yani bir halife geliyor, destek veriyor, tekrar çıkıyor. Bir halife destek veriyor, tekrar çıkıyor. Sonra tekrar saklanıyor. Sonra tekrar çıkıyor. En sonunda saklanırken kendisi vefat ediyor. Ve düşünün, onun cesedini dışarıya çıkartıp namazını dahi kıldıramıyorlar. O evin sahibi kölesini çağırıyor. Diyor ki şu adamın namazını kıldırın diyorlar. Hatta şöyle bir menkıbe anlatılır. Diyor ki namaz kılarken arkada adamlar vardı. Namaza iştirak ettiler diyor. Ondan dolayı o evin sahibi onun yanına gömülmek isteniyor ve kabri orada olduğu söyleniyor. Sonra tabii başka bir yere taşındığı da naklediliyor. Allah en doğrusunu bilir. Bu şekilde vefat ediyor. Evet.